Hava sıcaklıklarının düşmesi kiloları da beraberinde getiriyor. Kış aylarında vücudun ısısını koruyabilmesi için yemek yeme ihtiyacı artıyor.
Kışın gece süresi uzadığı için akşam yemekleri erken yeniliyor. Bu yüzden gece yatana kadarki atıştırma süresi biraz uzun oluyor.
Akşam yemeklerinde sofralara soğuk havanın da etkisiyle kalorisi yüksek yemekler ekleniyor.
Kış aylarında özellikle tabii ki yine soğuk etkisiyle belki sofralara fazladan çorbalar ekleniyor. Tabii ki bir çeşit artmış oluyor. Çok masum gibi görünse de kalori olarak tabii ki bizim yemeklerimiz yükselmiş oluyor. Kalori değeri artmış oluyor. Özellikle yemeklerinde suları yağlıdır zaten. Yemeklerde daha böyle sıcak ve sulu yemekler olduğu için kalorileri daha yüksek oluyor.
Özellikle akşam saatlerinde yenen yiyecekler doğrudan obezite riskini artırıyor.
Kuru yemişler, meyveler özellikle İç Anadolu kültüründe meşhur, biliyoruz hepimiz. Bunların miktarlarına biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çeşitli çeşitli meyveleri aynı anda yediğimizde, özellikle geç saatlerde yediğimiz zaman tabii ki depolama oranı yüksek oluyor. Çünkü yakacak bir zaman yok. Bir taraftan hareket yok özellikle. Hem kış olduğu için hareketimiz azalıyor. Hem zaten akşam artık dışarı çıkılmıyor.
Gün içerisinde düzenli olarak yemek tüketmek en sağlıklısı.
Bunları daha gün içine yayarak tüketmeliyiz. Meyvelerimizi, kuru yemişlerimizi akşam bir anda değil, gün içinde işte öğleden önce bir elma, öğleden sonra bir portakal belki. Akşama çok fazla bırakmamak lazım.
Kış aylarında düşen hareket eksikliğinin de önüne geçmek gerekiyor. Evde yapılacak olan sporlar var.
Evde hareketler yapabiliriz. Çok güzel programlar var, uygulamalar var. Artık herkese internet ulaşımı çok çok kolay. Teknoloji çağındayız. Hepimiz bence buna ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Telefondan, bilgisayardan hareketlere bakıp evde de uygulayabiliriz.
Şimdi yerimde saymaya devam ederken kollarımı öne uzatıyorum. 1, yana.